Merhaba arkadaşlar. Banlanmışım. <laughs> 1-2'ye kadar bir aylık ban yemişim. Giveaway falan veriyoruz ya insanlara hesaplar. Onlardan kaynaklı. Mihyo ile konuşuyorum şu an, görüşüyorum. Bakalım neticeye bağlanacak. Bilmiyorum. Belki açarlar, belki açmazlar. Bizim Discord'da patladı biliyorsunuz. Ondan sonra Discord'da da bayağı bir bot açıp report etmişler. Aynı şekilde muhtemelen benim şeyle de alakalı aynısı oldu. Hesapla alakalı da. Çünkü bir tek ana hesap gitmiş. Diğer bütün hesaplar duruyor. Mahmutlar bile duruyor yani. <laughs> Yani hepsine baktım. Hiçbir şey banlanmamış. Sadece benim ana hesap gitmiş. Onunla uğraşmışlar kıskanan arkadaşlar demek ki. Şimdi bu videoda <clears throat> biraz bu şeyden bahsetmek istiyorum. Yani <clears throat> bu giveaway olayını, pardon bu arada. Bu giveaway olayını herkes yapıyor. Bütün yabancı yayıncılar yapıyor. Sadece bana özgü bir şey değil yani. İnsanlar da veriyordu. Onların başına neden böyle şeyler gelmiyor? Bu giveaway'in olayı tabii ki benim normal ortalama izleyicim 120-150 arası. Şimdi bu giveaway falan pazartesi, pazar günü vereceğiz hesapları diye izleyici sayısında bir artış oldu tabii. 150-200 olmaya başladı. Artış dediğim bu yani 1000 kişi izlemiyor. Bunu kıskananlar mı oluyor? Ne oluyor bilmiyorum. Benim arkamdan önceden benim yayınıma işte ne derler DDoS atıyor bilmem ne falan filan diye konuşanlar da oldu. Ben hiçbir şey umurumda olmadı yani hiç. İlgilenmedim kimseyle. Elden geldiğince kendi işime bakmaya çalıştım. Neticede benim işim arkadaşlar. Ben yabancı bir firmada çalışıyorum. Bana benim bağlı olduğum firma, bağlı olduğum ajans Arjantina'da. Arjantina demişim, Brezilya'da. Asıl ana şirket de Hollanda'da. Bana genelde işler gece 11-12 gibi geliyor. Bazen sabaha kadar çalışmam gerekiyor. Bazen çalışmamam gerekiyor. Bu işlerle uğraşıyorum. Yani benim ana işim, para kaynağım o. Benim bildiğiniz gibi yani 2 yıl Çin'de yaşadığım için yeni geldiğimden etrafta oyun oynayacak arkadaşım yoktu. Oyun oynadığım çevre falan herkes değişmişti. Herkes evlenenler oldu, bilmem ne oldu. Ortak oyun bulamıyorduk. Benim yayına başlama sebebim beraber işte böyle anime kültürünü seven, Asya kültürüne merakı olan insanlarla beraber oyun oynamak, muhabbet etmek falan da. Bunun için açtım yayını. Başlayalı 5 ay falan oldu. O süre zarfında zaten 30-40'a falan ulaşmıştık yani. Çok güzel insanlarla da tanıştım. Pişman değilim başladığıma yani. Güzeldi ama bu kadar böyle Türkiye'de bu yayın işinin vesairenin bu kadar böyle saldırılara uğranın, bilmiyorum, belki diğer herkese de oluyordur yani, bana özel bir şey değildir de <clears throat> böyle olduğunu bilmiyordum. Ben şahsen kendim de yayın izleyen biriyim yani. Herhangi bir yayını açtığım zaman bakıyorum abi bu yayıncıyı beğendim mi? Beğenmediysem açıyorum yanındakini izliyorum, bu kadar. Gidip beğenmediğim yayıncının da <laughs> Discord'una bilmem ne yapayım. Yok efendime söyleyeyim. Şeyini patlatayım falan. Böyle bir amacım gayem yok. Benim vaktim yok böyle şeylerle. Vakti olan arkadaşlar varmış Türkiye'de.
Ya da dünyanın her yerinde vardır, bilmiyorum. Bunu da öğrenmiş oldum. Yani hem üzücü hem ben aslında onların adına üzülüyorum. Bana şimdi bunu böyle bir şey yapmanız bana ne zararı oldu? Benim Genshin Impact oyununa olan zevkimi bir nebze düşürdünüz. Bu kadar. Yani bana burada destek olan çok insan var. Destek olan arkadaşlar var. Bana hesap verdi mesela bir arkadaş. Bitirmiş bir şey yapmış oyunu. Oynamıyormuş daha fazla. 48 level hesabı var. Al abi istiyorsan bir ay şimdi ben o hesapta rate up da var. İşte Ganyu'yu çıkartırım. Benim ya alt hesabımda da Ganyu'yu çıkartma opsiyonum var zaten. Yayınlara katılanlar biliyordur. Hani gene videomu çekerim, gene yayını yaparım. Yani yayınla alakalı bir şey olmadı. Sadece bu tamamen <laughs> bana bir şey gibi bir şey bu. Saldırı gibi bir şey. Ben anlamıyorum yani. Burada az çok Genshin şeyine, Türkiye Genshin topluluğuna elden geldiğince faydam olmuştur diye düşünüyorum. Çoğu insan, yayında insanlar diyor mesela, bayağı bir arkadaş var. Abi diyor işte senin verdiğin hesapla oynuyorum hala. 3 ay önce verdiğin hesapla bilmem ne falan. Yani bunlar hem güzel şeyler hem de bu insanların şikayeti bilmem nesi bu saldırıya geçtiği zaman hiç hoş olmuyor. Ben anlamadım yani. Ben hani para kazanmıyorum bu işten dediğim zaman yalan söylemiyorum yani. Daha kazanmadım. Yani bu işlerle uğraşanlar varsa YouTube, Twitch falan, ben de başlamadan önce bilmiyordum. Belirteyim size, bu Prime paralarının gelmesi 3-4 ayı buluyormuş ya da 5 ay, ne bileyim, hala gelmedi 5 kuruş. Yani aboneler var. Mesela benim işte o, niye bu kadar abonem var, bu kadar izleyiciye bu kadar abone çok bilmem ne. Millet bunun hesabını yapıyor. Yani Cem Yılmaz diyor ya <laughs> şeye geldikleri zaman, gösteriye geldikleri zaman hani izlemekten ziyade koltuk başına, bilet başına bu kadar, burada kaç kişi var hesap yapıyorlar diye. O muhabbet yani. YouTube'da da işte bir pin mim gelmesi lazımmış. Adres doğrulaman lazımmış. Ondan sonra para alıyormuş. YouTube'dan da 5 kuruş almadım. Zaten YouTube'da bak bu kadar video attık ettik, 1000 lira bile olmadı yani, öyle söyleyeyim size. Tam direkt rakam vermek yasak herhalde de. Hani şu anki şey durumu o. Beni merak edenler varmış. Buradan gözüküyor mu abi? Alın onu da açıklayayım abi. Bu benim. Merak edin. Bu bir plaket aldığımda hoca ile beraber resmim. Ondan sonra geç yan abi. Çin'de yediğimiz kahvaltı. Bu benim abi. Bu da benim. Çin'deki resimler. Bu da işte şeyden kalma. O derste uyurken. Bunlar club'lardan resimler. Şimdi club'lardan resimler işte. Merak edenlerin de merakını gidermiş olalım. Hani soranlar oluyordu. O defterde kapansın. Şimdi gelelim şeye. Ondan sonra buradan değiştir abi. Tekrar dön bu ekrana. Ha.
Ya ben üzüldüm açıkçası. <clears throat> Hani bu bedava bir oyun olmasından kaynaklanıyor herhalde. Herkesin erişimi oluyor. İti kopuğu da erişim sağlıyor yani bu oyuna. LoL oynayanlara, LoL yayını yapanlara harbi çok şey oldum. <laughs> Şaşırdım yani nasıl bunca yıldır devam ediyorlar. Kim bilir orada neler dönüyordur yani. League of Legends'ta. Bu oyunda çünkü rekabet olan bir oyun değil abi bu oyun. Bu oyunda giriyorsun abi. Hani kim bu tipini mi beğendin bu herifin? Aa, bununla oynuyorsun. Bu kızın tipini mi beğendin? O kızla oynuyorsun. Herifin tipini mi? Herifle oynuyorsun. Ya bu oyun tamamen bunun üzerine kurulu bir şey. Başka bir rekabeti yok. Bir şey hırs içinde olmaması gereken bir oyunda. İnsanlar acayip hırslı. Ya biz böyle insanları ayıklamaya çalıştık bizim topluluktan. Mümkün mertebe böyle yıkıcı şeyler konuşanları banladık Discord'dan hep. Bunlar demek ki bir grup oluşturdular ya da bir top şey mi oldular, ne oldular? Bu sürekli bir saldırı peşinde. Neticede böyle bir sonuca şey olmuş oldu, ulaşmış oldular. <laughs> Yani umarım mutlu olmuşlar. Ne diyeyim, izliyorlardır zaten bu videoyu da. Umarım mutlu olmuşsunuzdur abi. Hani ama yani yayın için hani şey için bir zarar olmadı. Şu andan sonra benim yapmayı düşündüğüm şey ne? Giveaway falan bu son olur işte, pazar günü veririz. Ondan sonra giveaway 40K kasanlara gene vermeye devam edeceğiz abi. Sadakat puanı ama onun dışında tekrardan böyle bir büyük etkinlik falan olur mu olmaz mı bilmiyorum. Açıkçası benim yayına şeyimi soğuttular. Bu yayındır bilmem nedir muhabbetini. Abi beğenmiyorsanız izlemeyin YouTube'u, izlemeyin yayını. Yani bu çok zor bir şey değil. Başka bir dünya yayıncı var. Genshin Türk yayıncıları açtığın zaman orada en az 15 tane yayıncı çıkıyor. Açın abi, başka birini izleyin. Yani ben de beğenmediğim zaman bir yayıncıyı onu izliyorum ya. Bu kadar basit. Çok şey bir şey değil. Zor bir şey değil. Yani şu an World of Warcraft'ı aldım ben. 10 yıl oynamıştım zamanında zaten. Zamanında almamıştım. Ruski account'u falan alabiliyormuşsunuz Rusya üzerinden VPN'le. Kaç paraya geldi? 200-220 liraya falan geldi. Yani düşünen varsa. Biz bunu modlarla falan konuştuk. İşte 4-5 arkadaş var başlamayı düşünen. Zaten bizim bir modun kendi oynadığı bir grup vardı 10-15 kişilik. Biz de onlarla beraber işte bir 20 kişilik bir topluluk olacağız. Ondan sonra o daha da katılmak olan varsa buradan duyanlar, hani pahalı diye başlayamayanlar varsa 250-240 liraya falan halledebiliyorsunuz bu işi. Düşünen varsa ulaşabilir bize, Discord'a katılabilir. Oradan işte Discord'dan belki başlayanlar olur. Onları da ekleriz. Yayınları da işte gene Genshin'le başlayacağım abi yayınlara. Genshin'de gene görevlerimi yaparım. İşte bu şu an ana hesabım banlı olduğu için başka bir ana hesap olacak. Bu arkadaşım verdiği hesabı kullanacağım.
O hesapta bir iki contentinin videoları çekilecek. Bir iki contentinin karakterleri işte Ganyu çıkartacak. Albedo'yu zaten umursamıyorum. O şekilde gene o videoları çekeceğim. Gene insanlara yardım etmeye çalışacağım. Fakat burada söylemek istediğim şey arkadaşlar, beğenmiyorsanız abi, hoşunuza gitmiyorsa başka yayıncılar da var. Onları şey yapın. Yani bizim topluluğa bulaşmayın. Abi herkes kendi işine baksın. Ben yani tamam, bizim milletin atasporudur o. Başkalarının işine karışmak da bu kadar da olmamışsın sanki. Yani bu şu an mesela şöyle düşünün. Şöyle bir de düşünün. Bu işten para kazanan, bu işten geçimini sağlayan insanlar var. Ya ben öyle biri olsaydım, yani ben bu bütün aylık gelirim bundan olsaydı, sen benim hesabımı aldın. Resmen bildiğin gidip köşedeki marketin dükkanını, esnafın dükkanını yakmaktan farksız senin yaptığın. Bu tamamen bir kötü kalpli, kötü bir şey <laughs> yaklaşım yani. Ben aklım zürriyetim almıyor abi, nasıl böyle bir insanlar olabiliyor yani. Garip, bana çok tuhaf geliyor. Yani hayatta hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız yani. Kötü bir insansınız. Kötü şeyler başınıza gelecek. Yani öbür tarafa falan inanmıyorsanız da, hani sadece bu dünya var, ölünce öldük diyorsanız da gene bu etrafınızdaki insanlar sizin başkalarına yaptığınız davranışları görüp sizi değerlendirecektir. Ve sağlıklı insanlarla, iyi insanlarla bir beraber olamayacaksınız diye düşünüyorum. Yarın öbür gün evlendiğiniz zaman siz karınızı da döversiniz, çocuğunuzu da döversiniz. Çünkü kötü ve öyle bir insansınız. Yani bu eğer insanların ekmek kazandığı, para kazandığı bir yere böyle bu şekilde şey yapıyor, saldırılarda bulunuyorsanız haksız yere. Yani çünkü yani hesap satımı matımı bile şey ban atıyor falan muhabbetine gelen arkadaşlar için de söyleyeyim. Ben daha bir hesap satmış değilim. Koydum bunu ama ortada bir ticaret, parayı al verdi, aldı hesabı falan. Bende hala hesaplar duruyor. Bütün hesaplar bende yani. Hiçbir şekilde bir şey olmuş durum, gerçekleşmiş durumda değil yani. O yüzden ban yememin sebebi tamamen iftiralardan, şeylerden, ortada bir kanıt yok çünkü. Benim birine bir hesap verip hesap almışlık, o tarz bir şey yok ortada yani. Çünkü hesapların hepsi bende hala. Farklı bir IP'den girilmedi. Hani bu açık arttırmayı falan öne süren arkadaşlar için söylüyorum. O hesaplar pazar gününe kaldı yani. Pazar günü ben o hesapları verene edene kadar hiçbir şekilde bir şey gerçekleşmedi yani. Gerekirse zaten arkadaşlara gönderin parayı geriye. Onları biz o arkadaşlarla konuşuruz. Bir sıkıntı değil yani. Bunlar sizin düşüneceğiniz şeyler değil, benim düşüneceğim şeyler olduğuna inanıyorum. Yani Bakın ben lise mezunu bile değildim. Oradan sıfırdan başladım, geldim burada hayatta mücadele veren bir insanım. Fakat sizin yani <laughs> bu kötü insanlarla muhatap olmak, ya gerçek günlük hayatımda bunları elemek çok kolay oluyor. Zaten insanın 2-3 tane cümlesinden, kurduğu şeylerden, tavrından anlıyorsunuz yani. Bunları da direkt ilişkinizi kesip yolunuza devam edebiliyorsunuz da demek ki bu internet üzerinden sanal alemde bu insanları banlamak, bu insanları toplumumuzun dışına itmek yeterli olmuyormuş. Onu öğrendim yani. Banlamak bir çözüm değilmiş. Bu insanlar hala peşinizden koşup, peşinizde durup size zarar verme amaçlı yatıp kalkıp bunu düşünen insanlar varmış bu hayatta. Garip, çok garip yani, bilmiyorum. Umarım kimsenin başına gelmez böyle şeyler. Yani bakan MiHoYo nasıl bir tepki verecek, açacak mı hesabı, açmayacak mı? Açmasa da benim zaten yayınlara gelenler biliyordur. Signoria benim olayım. Signoria'ya dair bir zarara uğramadım. Bir ay sonunda açılacak. Yani şeytan diyor ki ne yap biliyor musun? Aç abi aç. Şimdi basılsa banla, hani böyle sigara cezası kesiyorlar. <laughs> Bir yerde içtiğin zaman 300 lira veriyorsun, 300 lirayı işte kapalı alanda sigara sonra şakır şakır içiyorsun ya, o hesap. Ha, kurayım tezgahı abi dedim lan ya öyle mi yapsam <laughs> falan diye. Ya uğraşmaya değmez ya. Kur tezgahı abi. Aç şeyi, yayını. Gel abi gel al 10-15 hiç giveaway falan boş ver. Sat hesapları anasını satayım. Kur tezgahı yani. <laughs> Ama yani benim bu paraya hakikaten ihtiyacım yok. Ben normalde bu işe başlarken bir tane dediğim gibi bir beraber oynayacak insanlar kurmakta, bir de ne bileyim ben Genshin Impact'te şey mi alıyorum? Aylık Battle Pass mi alıyorum? Yayından onun parası çıksın. Ne bileyim işte WoW'la aylık mı alacağım? WoW mu alacağım? Onun para bunlardı yani. Anladın mı? Bunlar parası çıksın, ben de bunları oynayayım hem de yayını yapayım. Hani bu sistem bu şekilde dönsün. Yani oyun masrafımı ben YouTube ve Twitch'ten çıkartayım. Yani kafada plan buydu yani. Ama tuhaf ya. Garip noktalara geldi işler. Yani dediğim gibi bir şeyiniz olmasın. Ben gene Genshin Impact yayına devam edeceğim. Geldikçe bunları şey yapmaya çalışacağım. Ondan sonra yeni patchler, yeni şeyler çıktığı zaman Türkçe'ye çevireceğim, koyacağım. Bir sıkıntı olmasın, yardımcı olma insanlara gene devam edeceğiz. Bizim şeyde girdiği zaman kimse demez yani. Discord'da bir problem o zaman ya da yayına gelse abi işte zindan keseceğim, yok bilmem ne lazım. Elden geldiğince herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Eğer kimse yardım etmezse ben soruyorum yayında. Ben gidip kendim yardım ediyorum yani. Fakat böyle bir şeyde ortamda niye işler bu raddeye geldi? Niye böyle insanlar böyle atak saldırı şeyine girdiler? Ben aklım hayalim almıyor yani.
Benim kimseye bir kötülüğüm olduğunu düşünmüyorum yani. Nasıl bir kötülüğüm olabilir abi size zaten? Ben yayın yapıyorum lan. Beğenmiyorsan git başka yayıncıyı izle. <laughs> Yani siz niye böyle <laughs> şey kafasındasınız? Çok tuhaf ya. Aklım almıyor yani. Neyse yani söyleyeceklerim bu kadardı. Hani beni merak edenlere resim de göstermiş olduk. Umarım yani herkes hayatta başarılar. Kötü insanları zaten başarılı olma ihtimali yok da. Yani WoW'a başlayacağız dediğim gibi. Artık yayınları o şekilde yapacağım. Genshin Impact başta, sonra World of Warcraft oynayacağım. Bakalım oradan hani biraz daha en azından aklı başında insanlarla oynamıştım zaman. Çok güzel insanlarla tanışmıştım zamanda WoW oynarken. Umarım yenileriyle de tanışma imkanı olur. Gene aynı şekilde birbirine yardım eden insanlardan oluşan bir topluluk oluştururuz. İnşallah bir guild kurarız, bir lonca açarız. Umarım zevkli olur. Bir defa veriyorsunuz bu arada WoW hakkında o bilgiyi de vereyim. 240-250 lirayı verdiğiniz zaman ondan sonra aylık ücreti oyun içinde her türlü kasıyorsunuz şakır şakır. Hiçbir şekilde başka para vermiyorsunuz. Para bile kazanabiliyorsunuz yani o aylık tokeni satabiliyormuşsunuz aynı zamanda. Atıyorum işte normalde 13 euro kaç 130 liraya mı geliyor? Sen onu 100 liradan işte siteler varmış yerler. Oradan satıp para bile kazanabiliyormuşsunuz. Evde boş boş vakti olan şey yapmayı düşünen varsa elden gelince yardımcı oluruz onları öğretecek şey yapacak şekilde. Bakalım yani söyleyeceklerim 3 aşağı 5 yukarı bu kadar. Banlandık ya. <laughs> Yani bakalım Mihiyo'dan şey olur. Yani burada destek o bir o kadar ya. Ben şeyi bile düşündüm ya. Dedim siktir et abi. Kurdum zaten Discord'dan şeyleri. Ne derler? İnsanlarla tanıştık. Şeyimizi kurduk. Ondan sonra şey yapayım. Bırakayım yayını mayını. Abi, Discord'dan takılayım ben. İşim gücüm var zaten. Uğraşmayayım bu işlerle ama bir yandan da keyif de almaya başladım yani yayıncılıkta. Hoşuma gitti. İçimde kalan bir şeydi. Kendime bir yıl bir süre ayırmıştım. Bu eğer o korona falan düzelirse ben Çin'e gitmeyi planlıyordum yani. Fakat eğer olmazsa o iş şey yapacaktım. Hani yayıncılığa devam edebilirdim işte. Bir yıl bir süre ayırmıştım. 5-6 ay oldu işte. Kaldı bir 6 ay daha. Ondan sonra kurtulacaksınız <laughs> benden korona düzelirse. Merak etme yani. Eka hesap banlatmaya, Discord patlatmamaya bilmem ne. Bunlarla uğraşmanıza gerek yok abi. Yani bizim modun hesabı banlandı bu yüzden yani. Üzücü şeyler bunlar. Bana bir şey olmadı da adamın 4-5 yıllık hesabı gitti. Mod şeyler, Discord'lar para ediyormuş galiba eski Discord hesapları. Bilmiyorum ben ama yeni öğrendim. Benimki daha 3-4 aylık hesap yani. Böyle bir şey oldu. Şimdi biz yeni Discord'u tekrar açtık biliyorsunuz. Öbür Discord'da 1100 kişi vardı. Bu Discord'da şu an 500 kişi var. Tekrardan olacak gene 1100 kişi. Bırakanlar gene gelmiyordur. Yani ilgisi olanlar, şeye ilgisi olanlar tekrar Discord'a katılacaktır zaten. Banlanacaksınız bir daha olacak. Ya bu işlerle bilmiyorum, oturun bir Çince mince çalışın oğlum. Çin'e gidin, Çin videomu izleyin. <laughs> Ya bu işlerle uğraşmayın böyle. Hiçbir şeyiniz yok. Vakti şeyinde nasıl diyeyim yani. Çok mu boş vaktiniz var? Bilmiyorum ama.
Neyse yani 3 aşağı 5 yukarı durum bu. Bugün yine açacağım yayını. 1 saat 2 saat sonra açarım. 2-3 saat reroll atarım. Bizim sözümüz söz. En az 8 saat yayın yapacağım dedim. Yapmaya devam edeceğim. İnsanlar sadakat puanı kassın diye. Pazara kadar böyle. Hesapları verelim. Ondan sonra bakacağız duruma göre ya. Bakalım Mihiyo'dan ne gibi bir cevap gelecek, ne olacak falan. Gelmese de dediğim gibi yani hesaplar var zaten, her türlü hallederiz. Sonra zaten 1.3'te Shia ile beraber benim hesapta açılmış olur. Ve bu oyun bana yani en azından şey etkinlik geliyor da diğer o gelecek asıl şeyler en azından haritada her türlü kalıyor yani. Bir ay sonra açıldığı zaman onları ya bu ödülleri alabileceğim. O açıdan pek bir şeyim yok. Benim hesap bayağı ilerideydi <laughs> zaten. Yeni başlayanlarla aynı şeyden devam ederiz. Çok sıkıntı olmaz yani. Diğer hesaptan dediğim gibi videoları çeker hallederiz. Bir sıkıntı olmayacak o konuda. Ama WoW'a doğru ufak ufak yayını ikiye bölüp yani Genshin sonra WoW sabit yayınlar yapmayı planlıyorum. Artık izleyen izler, izlemeyen izlemez. Az izliyor, buz izliyor falan. Onlarla uğraşmayacağım abi. Keyfime bakacağım yani. Normalde işte Genshin yayından başka bir yayına geçtiğim zaman 80-90 kişi izliyordu. Bazen 70'e düşüyordu falan. O yüzden hani insan morali bozuluyordu. Başka oyun oynamayı çekiniyordu falan. Artık yani işler bu raddeye geldiyse umurumda değil yani. Ben nasıl burada sıfır izleyiciyle başladım. Bak ben bir kişi bile yoktu. Net yayıncı tanıdığım vardı. Ne bir arkadaşım vardı. Hiçbir şey yoktu. Ben sıfırdan bu izleyici sayısına bu insanlarla tanıştım tek tek. Şu an mod olanlar var. İşte hala yayını izleyenler var. İlk günden beri işte şey olanlar var. Gelip gidenler ama yayına destek olanlar var. Hani gene oradan sıfırdan başlamış gibi WoW'da da bir topluluk oluşturup bir insanlarla şey oluruz diye düşünüyorum yani. Bakalım nasıl olacak ya. Yarın öbür gün bir MMO falan da çıkacak. Ona da bakarız. Hallederiz ama Genshin'de buradayım abi. İstediğiniz kadar uğraşın. Onu anlatmaya çalışın. Bunu bilmem ne yapmaya çalışın ama dediğim gibi yardımcı olan insanlar çok var. Yani siz benim hesabımı banlatıyorsunuz. Bak oradan mesaj geliyor. Abi diyor al benim hesabımı kullan. Sen videonu çek, yayınını yap, bir sıkıntı olmasın. İnsanlara yardım et, gözünü seveyim falan diye. Yani böyle insanlar da var. Sizin gibi kötü kalpli insanlar olduğu kadar bir o kadar da iyi kalpli insanlar var. Yani geliyorlar, bağış atan insanlar var. Al abi şunu halledersin, al abi bunu halledersin diye. Yani ihtiyaç olup olmamasıyla alakalı değil. Bu yolda 5 lira bulduğu zaman istersen trilyon lira seviniyorsun abi. Biz, <laughs> ya insan böyle bir şey ya. Para çünkü öyle bir şey yani. Bana burada biri hani 3 lira attığı zaman hemen koşup gidip 2 ekmek almıyor. Alamıyorsun zaten galiba 3 lirayla da. Ya ama gene mutlu oluyorsun yani. O diyorsun adam 3 lirasını sana vermeyi şey görmüş yani. Bağış yapmayı görmüş. Demek ki hoşlanmış şeyinden destek olma devam etsin istiyor falan. Köstek olmak yerine diğer arkadaşların seçtiği yol gibi. Neyse yani 3 aşağı 5 yukarı durum bu. Çok söyleyecek bir şey yok. Dediğim gibi World of Warcraft'a başlıyorum. Aldım. İlgilenen varsa 250, 240, 200, işte 240 lira falan. Ondan sonra hiç para vermiyorsunuz ki merak etmeyin. Yani aylıkları oynadığınız zaman çıkartıyorsunuz her türlü.
Bakalım hayırlısı ya. Yayının son şekli bu. Normalde bu resimleri ben göstermiştim yayında. Fakat kaldırmıştım. Hani kızların resmi var. Millet benden çok kızları merak ediyordu falan. O işler olmasın diye. Şimdi buraya koydum, o şey de gitsin. Artık ne kafalarına nasıl bir hayal kuruyorlar bilmiyorum. Ben de oyum işte. <laughs> Gösterdik. Neyse görüşürüz ya, ne diyeyim. Umarım <clears throat> son bir şey söyleyeyim bu şey arkadaşlara. Yayını beğenmeyen ya da saldırı yapmaya çalışan. Ama siktirin gidin abi. Siktirin gidin. Siktirin gidin lütfen. Görüşürüz abi sonraki videoda.